Adem.
Adem. Adem gel oğlum. Bir lokma ısmarlayayım ha. Ağzın tatlansın biraz.
He, bak ben sana bir tane çay yapayım. Üç şekerli hem de açık. Tam senin sevdiğin gibi. Ne diyorsun?
Vallahi ben de bunlar gibi verecek bir şey yok ama sana bir akıl veren. Bak, dünya böyle olur böyle şeyler ya. Bin bir türlü hali var oğlum dünyanın, değil mi?
Tabii lan. Sevda bu. Herkes sevdiğine kavuşsa onca türkü niye çalınsın? Onca şiir niye yazılsın? Ha? Değil mi? Kader oğlum bu işler.
Siz nereden duydunuz abi?
Oğlum burası küçük ya. Yani duyuluyor işte bir şekilde. Sen boş ver nereden duyduğumuzda. Bak sen genç adamsın, yakışıklı adamsın. Daha iyisini bulursun. Ne?
Tabii lan. Sana kız mı yok oğlum? Ha? Bulursun birini.
Ya hayır abi. Şiir diyorsun, türkü diyorsun. Her sevdalısını alamayan başkasını alsa şiiri, türküyü kim yazacak abi? İyi günler abi.
Vay Adem kardeşim. Bir tebrik etmeden mi geçeceksin? Sezen'le biz evleniyoruz.
Ne diyorsun lan sen?
Diyorum ki Sezen'le düğünümüz var. Sen de gel.
Oğlum ne diyorsun lan sen?
Ne oluyor lan? Öldürürüm lan. Ne yapıyorsun oğlum? Öldürürüm lan seni lan. Seni öldürürüm lan. Ne yaptın gibi? Sen oğlum oğlum. Lan bak vuracağım ha. Seni parçalarım. Adamı delirttiniz ha.
Bırak. Adem dur Adem. Adem dur.
Var ya serseri aylaklara yakışan hareketler ha. Alın lan bunu buradan.
Adem dur. Mümtaz Bey.
Git lan.
Git lan.
Çay içeceğiniz mi lan?
Ne çayı ya?
Sezen! Bırak lan! Ne oluyor lan? Bırak, bırak çık birader ki. Beni görmen gerek. Hayır. Sezen! Çık dışarı arkadaş yere ya. Seni buraya girmen yasak. Sezen! Beni görmen gerek. Bırak! Benim seni görmem gerek. İçimdeki bu şüpheyi koparıp atman gerek. Duydun mu beni? Duydukların doğru değil de. Lan tamam lan bırak. Ne olur yapma Sezen. Bak korkma bu insanlardan. Beni duyduğunu biliyorum. Senin benim yanımda olman gerek. Duyuyor musun beni? Karşımda değil. Ben senin için bütün dünyayı karşıma alırım. Yeter ki benim yanımda ol. Çünkü seni çok seviyorum. Çok. Sezen!